itopya.com YouTube kanalında bir cuma klasiği olan haftanın ürünü videosuna hoş geldiniz. Bu haftanın ürünü SteelSeries Nova 5 kablosuz oyuncu kulaklığı. Şu an burada siyah modelini görüyorsunuz, açık olarak onu tutuyoruz. Ayrıca hemen yanında da beyaz renk seçeneğini de görüyorsunuz. Ancak bunlarla sınırlı değil. 3 adet daha Nova 5 kablosuz bulunuyor. Şu anda ekrana geldiği üzere bir tanesi Xbox uyumlu, iki tanesi PlayStation uyumlu, birisi siyah, birisi beyaz şekilde. Yine bunlara da haftanın ürünü özel fiyatıyla erişebileceksiniz. Kendi platformunuza göre dilediğiniz gibi seçebilirsiniz. Hemen burada kulaklığın özelliklerine girelim. Kablosuz demiştik bu kulaklık. Peki ne şekilde bağlanabiliyor? Birincisi 2.4 GHz kablosuz üzerinden gecikmesiz bir şekilde bağlanabiliyor. İkinci olaraksa daha fazla oyun oynamayacaksanız, gündelik hayatta kullanacaksanız, farklı cihazlarla kullanacaksanız Bluetooth 5.3 üzerinden bağlanabiliyorsunuz. İki şekilde de bağlanabilmesi büyük bir avantaj. Burada ben kutu içerisine de bir bakmak istiyorum. Zaten kutuyu ilk açtığınız anda SteelSeries kalitesi sizi birazcık karşılıyor diyebiliriz. Burada direkt olarak iyi bir kulaklık aldığınızı anlayabiliyorsunuz. Kutudan neler çıkıyor peki? Birincisi bu görmüş olduğunuz sticker. Çok tatlı stickerlar bulunuyor burada. Dilerseniz bunu koleksiyon olarak saklayabilirsiniz. Dilerseniz de oraya buraya yapıştırarak kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hatta buradaki stickerları direkt kulaklığın üstünde de kullanabiliyorsunuz. Tarzınıza göre yapıştırabilirsiniz. Bunun dışında kullanım kılavuzu tabii ki çıkıyor. Burada bildiğiniz üzere, alıştığınız üzere kullanım kılavuzu da içerisinden çıkıyor. Bilmediğiniz veya merak ettiğiniz şeylere buradan bakabilirsiniz. Ne kadar umurunuzda olur bilmiyorum ama size kalmış durumda. Son olarak da bağlantı aparatlarımız kalıyor geriye. Birincisi burada görmüş olduğunuz tip C alıcı. Tip C olması birçok platformda kullanabildiğimiz anlamına geliyor. Zaten birazdan buna biraz daha detay vereceğim. Hemen burada diğer iki seçenek ise kablomuz. Bunlardan bir tanesi şarj etmek için tip A'dan tip C'ye kablo. Bir diğeri de örneğin bilgisayarda kullanacaksınız veya tip C portunuz yeteri kadar yok, onu çoğaltmak istiyorsunuz. Burada tip C uzantısı bulunuyor. Şuradaki alıcıya takarak bunu, alıcıyı şuradaki uca takarak daha doğrusu hemen kablonuzu uzatabilir. Kendinize daha yakın bir şekilde kullanabilirsiniz eğer ki kullanacağınız cihaz çok uzaktaysa. Kulaklığın çok fazla cihaz desteklediğini söylemiştik. 2.4 GHz'de Bluetooth'un bir arada olması, tip C alıcıyla bağlanması bunu sağlıyor. Platformlara bakacak olursak ilk önce tabii ki bilgisayar yani PC'de bize destek sunuyor. Mac'te bize destek sunuyor. PlayStation 4 ve 5'te bize destek sunuyor. Bunun yanında mobil cihazlarınızda destek sunuyor. El konsollarınızda Steam Deck, ROG Ally gibi konsollarda bize destek sunuyor. Ayrıca Oculus Quest 2 ve Chromebook'ta da bize destek sunuyor. Bunların detaylarını SteelSeries'in sitesinden bakabilirsiniz. Çoklu platform desteğini daha da keyifli hale getiren bir detay mevcut SteelSeries'de. Çapraz olarak geçiş yapabiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Örneğin 2.4 GHz üzerinden bilgisayara bağlısınız. Bluetooth üzerinden de telefona bağlısınız. Bir çağrı geldiği zaman size kulaklıktan bildirim geliyor. Bunu kulaklık üzerindeki kontrollerden dahi çok rahat bir şekilde cevaplayıp veya reddedip oyununuza bakabiliyor veya çağrıyı alabiliyorsunuz. Burada şöyle güzel bir detay da mevcut. Siz 2.4 GHz üzerinde farklı bir ses ayarı, equalizer ayarı Bluetooth üzerinde ayrı bir equalizer ayarı yapabiliyorsunuz. Böylece ikisi birbirine karışmıyor. Oyununuzu oynarken, Fortnite'ı oynarken çağrı geldiği zaman telefonunuza bakıyorsunuz, ardından kapatıyorsunuz ve otomatik olarak 2.4 GHz'e geçiyor ve aynı equalizer ayarlarıyla devam edebiliyorsunuz. Bu SteelSeries'in ses ayarlarına da masaüstü uygulamasından veya mobil uygulamasından erişebiliyorsunuz. Her iki noktada size birçok seçenek sunuyor. 100'den fazla ön ayar burada yüklenmiş durumda. Size sadece seçmek kalıyor. Sevdiğiniz oyuna göre veya oynamak istediğiniz oyuna göre oradan ses ayarını seçebilirsiniz. Veya dinlemek istediğiniz müzik türüne göre oradan ses ayarını seçebilirsiniz. Böylece sizin o karmaşık equalizer ayarlarıyla uğraşmanıza gerek kalmadan rahat bir şekilde ses deneyimini sürmenizi sağlıyor. Peki kulaklık bu sesi bize nasıl iletiyor? Bu önemli bir detay. Sürücüler oldukça önemli. Burada neodim manyetik sürücüler kullanılmış durumda. 40 mm'lik bu sürücüler sayesinde sesi çok iyi bir şekilde duyabiliyoruz. Kristal netliğinde tizler, hassas orta frekanslar ve derin baslarla ultra detaylı bir ses manzarasıyla her şeyi duyabilirsiniz. Çevrenizde olan her şeyi burada duyabiliyorsunuz. Örneğin oyunda haritanın bir ucunda ayak sesini duyduğunuz zaman çok rahat bir şekilde onu algılayabiliyorsunuz. Veya müzik dinleyeceğiniz zaman farklı enstrümanların o arasındaki ahengi rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Bunu bir de 360 derece uzamsal sesle birlikte destekliyor. Windows üzerinden kullanabildiğiniz bu özellik sayesinde çevredeki her şeyi az önce söylediğim gibi çok iyi bir şekilde duyabiliyorsunuz. 360 derece bir ses deneyimini size yansıtıyor. Önünüzde, arkanızda, yukarınızda ve aşağınızda olması fark etmiyor. Sesin nerede olduğunu rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Tabii ki sesi duymak kadar sesi iletmek de oldukça önemli. Bunu oyuncu kulaklıklarında sıkça söylüyorum. Buradaki mikrofonumuz da oldukça güzel. Şu an görmüyorsunuz ancak gizlenebilir bir mikrofona sahip bu kulaklık. Böylece dışarıda kullanacağınız zaman da o çirkin mikrofon görüntüsü olmadan rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Üstelik mikrofon içerideyken de sesi almaya devam ediyor. Ancak tabii ki optimum ses için konuşacağınız zaman mikrofonu çıkartmanızı önerebiliriz. Onun dışında içeri takarak rahat bir şekilde de kullanabilirsiniz. Buradaki yapay zeka destekli gürültü engelleme özelliğiyle birlikte de hem dışarıda konuşacağınız zaman hem de ev içerisinde bir konuşma varsa, bir süpürge sesi varsa onu kesmek için yapay zekanın gücünden faydalanabiliyorsunuz. Gelin şimdi bu sesten nasıl faydalanabiliyoruz, nasıl iletiyoruz onu dinleyelim.
Evet, şimdi ses testindeyiz. Şu anda Bluetooth modu üzerinden telefona bağlı bir şekilde sesimi duyuyorsunuz. Aynı zamanda uygulama da önümde açık. Burada uygulamadaki detayları da çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Orada ses profillerini görebiliyorsunuz. 2.4 GHz arasındaki geçişleri yapabiliyorsunuz. Diğer birçok ayar içerisinde bulunuyor. Peki gürültü engelleme nasıl çalışıyor ona da hemen bakalım. Burada müziğimizi de başlattım. Oldukça yakından tutuyorum. Yüksek sesli bir şekilde de müziği dinliyorum şu anda. Ses performansının göreceği olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Bluetooth modunda olduğumuzu düşünürsek oldukça kabul edilebilir. Evet, şimdi asıl performans gösterici 2.4 GHz'deyiz. Bluetooth'a göre ses çok daha net bir şekilde, çok daha berrak bir şekilde geliyor tabii. Çünkü bağlantı teknolojisi daha iyi, daha gecikmesiz, daha kaliteli bir şekilde bağlanabiliyor. Peki burada gürültü engelleme nasıl, ona da bakalım.
Burada da yine müziğimizi başlattım. Aşağı yukarı aynı seviye. Şöyle şarkıyı da birazcık ileri kısmına, daha dolu kısmına doğru ilerleteyim. Burada daha iyi bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Çünkü 2.4 GHz Bluetooth'a göre çok daha iyi bir bağlantı şekli.
Kulaklığın kablosuz bir kulaklık olduğunu söylemiştik. Burada tabii ki kullanım süresi ve şarj süresi oldukça önemli. 2.4 GHz üzerinden kullanacaksanız 50 saate kadar gidebiliyor. Bunu Bluetooth üzerinden 60 saate kadar çıkarabilirsiniz. Ancak bu tabii ki sizin kullanım senaryonuza göre değişiklik gösterebiliyor. Hızlı şarj özelliği de mevcut. 6 saatlik bir oyun deneyimi için 15 dakikalık bir şarj süresi yeterli oluyor. Böylece oyuna çok fazla ara vermeden de şarj edebiliyorsunuz. Ondan sonra uzun şarjınızı gerçekleştirebilirsiniz. Oldukça hafif bir kulaklık olduğunu da söylemek istiyorum açıkçası. 265 gramlık oldukça hafif bir ağırlığa sahip. Ayrıca üzerindeki konfor ögeleri de benim oldukça hoşuma gitti. Ben bu askılı bant tasarımını çok seviyorum. Çünkü kulaklığı askıladığı için, yayladığı için bence kafa üzerinde daha rahat oluyor. Şöyle bir taktığınız zaman zaten görebilirsiniz. Şöyle üzerinize bastırmadan rahat bir şekilde yaylayabiliyor kulaklık. Burada kumaş pedlerin kullanılması da oldukça güzel. Ben oyuncu kulaklıklarına biraz daha kumaş pedden yanayım. Rahat nefes alabilir bir yapıya sahip. Ses sönümlemesi de oldukça başarılı. Buradaki kumaş yapının ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Burada farklı kademeler var yan tarafta gördüğünüz üzere. Ayrıca buradaki ayarı da yine şuradan şu şekilde yükseklik ayarını yapabiliyorsunuz. Böylece kendiniz için optimum bulabilirsiniz. Kafada da rahat bir şekilde durduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü şöyle salladığım zaman herhangi bir şekilde kesinlikle fırlamıyor. Gerçekten iyi bir şekilde duruyor. Bunun yanında konfor olarak kulaklığı çıkarttığınız zaman şu şekilde menteşelerinin yan şekilde dönmesi de oldukça güzel. Çünkü kulaklığı çıkarıp evin içinde dolaşmak istediğiniz zaman da masaya bırakmanıza gerek kalmıyor. Zaten oldukça hafif olduğu için boynunuzda da herhangi bir fazlalık hissettirmiyor. Haftanın ürünü olan SteelSeries Nova 5 kablosuzun genel özellikleri bu şekildeydi. Hem bu modele hem de videonun başında bahsettiğim diğer modellere şu anda açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak erişebilirsiniz. Ayrıca itopya.com'un mağazalarına gelerek de bu ürünü satın alabilirsiniz. Bunun gibi fırsatları, kampanyaları kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.